Merhaba, ben Tam Ev Babası. Bu da kızım.
Doğa.
Biz bugün Doğa'la çoraptan bir kardan adam yapmaya karar verdik. Çok eğlenceli bir etkinlik olacak. Doğa, malzemeleri sayabilir misin?
Pamuk, iki tane çorap, oynayan göz, havuç, düğmeler, yapıştırıcı, kalem, makas.
Havuç dediğimizde havuç şeklinde kesilmiş turuncu bir kağıt.
Evet.
Şimdi önce, evet, o da siyah bir kumaştan.
Düğme de aynı şey.
Siz siyah kağıt, kumaş ne isterseniz kullanabilirsiniz. Önce çorabımızı güzelce bir keselim.
Çorap kesilmez aslında, değil mi? Giyilmez. Ama biz yapmak için kesmemiz lazım.
Sana çok güzel bir eğlence olsun diye iki tane çorabımızı feda ediyoruz. Doldur bakalım içine pamukları. Sen onu doldururken çorabı da tut. Ben diğer çorabımızı da keseyim. Beyaz çorap e, kardan adamımızın gövdesi olacak. Ondan sonra bu kardan adamımızın beresi olacak. Evet. Yardımcımızdan bir de toka rica edebilir miyiz? Tamam, beremiz de için hazır. Bu yetmez. Bir de bize ne lazım?
Ak, aktı.
At, atkı lazım.
Pamuklarımız kalarsa bir şey olmaz.
O kadarı yeterli mi dedin?
Evet. Yeter dedim.
Ben şu an şeyi bitirmek üzereyim. Atkımızı bitirmek üzereyim. Yine aynı bereden kestiğim malzemeden aldım. Şöyle bir atkı yaptım. Bere yaptım. Şimdi gövdemizi bir kapatalım.
<laughs> Evet. Devdiğimiz acı kalır mı?
Gövdemiz dışarı kaçmasın. Pamukları ne kadar güzel yerleştirmişsin içine. Yapıştırıcı, dikiş, hiçbir şey kullanmamıza gerek yok. Lastik tokalarla bunları da hallediyoruz. Bir tane mi toka var? Diğer toka nerede?
Ya çok burada.
Ha tamam, teşekkür ederim. Şimdi kafasını bağladık. Kardan adam nasıl olur? İki tane kar topunun üst üste birleştirilmesiyle olur, değil mi? O yüzden yok yok bir tane daha ihtiyacımız yok.
Şunu nasıl bağlayacağım?
Aa evet, bir tane daha ihtiyacımız var.
Allah'tan biz video çekerken yanımızda yardımcılarımız da var. Bize her isteğimizi getiriyorlar değil mi?
Evet. İki toptan yapılmış bir kardan adam. Bebek gibi değil mi arkadaşlar?
Daha bu bir de çok sağlıklı bir oyuncak aynı zamanda değil mi?
Evet.
Şimdi kardan adamımızı iki top haline getirdik. Şimdi bu kardan adamın kafası bence... Doğa, bu kardan adamın kafası çok üşümüyor mu?
Evet.
Hemen kafasını ısıtalım.
Kaç tane gelmiş şuna bak.
Tamam, çok güzel. Hemen kardan adamımızı ısıtalım. Hemen ısınsın, hemen ısınsın. Berenin pomponunu yapalım şimdi beraber. Tak.
Öyle yaptım.
Aferin sana.
Bak. O ikinci düğme nerede? Her önümdemiş.
Dur ben önce şunu şöyle bir güzelce pompon yapayım. Bakın çok güzel bir bereye dönüştü. Daha senin küçük bebeklerine de böyle bereler yapabiliriz. Baksana berenin güzelliğine.
Evet.
Şimdi kardan adamımızla bunu birleştirelim. Bu beresini de istediği zaman takıp çıkarabilirsin aynı zamanda değil mi?
Evet.
Bu şekle geldi.
Ama kaldık adamımız görünmüyor. Farkında mısınız? Gözlerini ekleyelim mi?
Evet. Görmeyen bir kardan adamla oyun oynamak eğlenceli olmaz. Şimdi yapıştırıcımızı alalım. Pıt.
Göz.
Pıt.
Değil.
Tamam. Şimdi bir de burun. Tamam.
Ağzını çizsin.
Kal Yok yok, düğmeleri yapalım önce. Ağzını çizmeyi de bana bırak, olur mu?
Neden ben çizmek istiyorum?
Bak üç tane düğme yeri yaptım. Teker teker koy bakalım. Yapıştırıcıyla da işimiz bitti.
Ben çizeceğim.
Peki sen çiz bakalım. Mutlu bir ağız yap o zaman ona. Biraz ben genişleteyim.
Ama çok aşağıda olmuş.
Senin ağız biraz küçük olduğu için büyütelim bunu sadece. Yoksa senin yaptığın harika oldu. Arkadaşlar nasıl oldu? Çok şirin bir kardan adamımız olmadı mı? Siz de istediğiniz renk berelerle beyaz çoraplarınızı böyle eğlenceli oyuncaklar haline getirebilirsiniz. Doğacığım görüşürüz diyelim mi?
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Ha, atkımız kalmış.
Aa, evet, özür dileriz.
Tut, atkıyı takalım. Alttan tut. Ben de ne eksik diyordum ya. Şöyle atkıyı bir bağlayalım.
Ya asıl şimdi tamamlandı işte. Şunun güzelliğine bakın.
Ha, sarılacağım ben.
Dur kurusun, ondan sonra sarılırsın. Kendinize iyi bakın.